Detay Gezer'in haber programı Gündengezer'den herkese merhabalar. yirmi Ocak Salı akşamı saatlerimiz yirmi iki otuzu gösteriyor ve günün ilgi çekici beş haber başlığıyla karşınızdayım. Eski N B A oyuncusu ve basketbol efsanesi Shaquille O'Neal Türkiye'ye geldi. Gelmişken de basketbol oynadı. Bunun neresi mi haber? Vallahi çok doğru diyorsunuz. O yüzden Gündengezer'in sizin için hazırladığı gerçek beş haber için yoluma devam ediyorum. Günün ilk haberi. Rusya, Ukrayna'ya otuz dört füze ve üç yüz otuz dokuz insansız hava aracı ile saldırı düzenledi. Ukrayna bu saldırının ardından nükleer alarma geçti. Çernobil dahil tüm santrallerin tehlikede olduğu söyleniyor. Bizim çocukluğumuzdaki Çernobil faciasının hala etkilerinin Karadeniz ve civarında olduğunu hatırlayacak olursak, hala hayatlarımıza bir şekilde dokunduğunu düşünecek olursak bu tatsız gelişme umarım çok büyük sorunlara yol açmaz diye temennilerimi iletiyorum ve günün ikinci haberiyle yoluma devam ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Danimarka'nın Grönland'ı Rusya ve Çin karşısında koruyamayacağını dile getirerek bölgenin Amerika Birleşik Devletleri'ne verilmesi talebini yeniledi. Trump kendisini eleştiren Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un çok yakında görevden alınacağını öne sürdü. Eski NATO komutanlarından General Sir Richard Shirreff, Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'nun bir müttefiği olmadığını, yağmacı bir zorba olarak hareket ettiğini, yetmiş yedi yıldır dünya barışını koruyan NATO'nun sonunun geldiğini ve Amerika, Avrupa Birliği'nin bir savaşa hazırlanması gerektiğini söyledi. Grönland mevzusu Venezuela mevzusunun hemen ardından patlamıştı bildiğiniz üzere ve her gün bu konuyla ilgili bir şeyler oluyor. Bugün sizle paylaştığım bu detaylar dün ve bugün son kırk sekiz saat içinde olan bazı gelişmelerdi. Hani Avrupa Birliği'nin Trump'a karşı tutumu, Trump'ın tarifeleri, gümrük tarifelerini Şubat'ta yüzde on arttıracağım, Nisan'da istediğim verilmezse bir yüzde on daha toplam yüzde yirmi arttıracağım çıkışı. Hani Emmanuel Macron'a buradan az önce de paylaştığım gibi göndermiş olduğu, e, görevden alma üstü kapalı tehdidi derken dünya Amerika Birleşik Devletleri'nin çevresinde hakikaten de farklı bir döneme gidiyor gibi gözüküyor. O zaman biraz daha light bir habere geçelim. Bu sefer Potterhead'lere, Harry Potter severlere bir sürpriz, gelişme, keyifli bir haber verelim. Lego, Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın yirmi beşinci yılına özel hazırladığı yeni koleksiyon setiyle Potterhead'lerin huzuruna çıkıyor. Siparişleri on altı Şubat iki bin yirmi altı tarihi itibariyle yanıtlamaya başlayacak olan özel setin şu an resmi satış sitesinden fiyatı yüz yetmiş Amerikan doları.
Hani benim okuduğum haber kaynağında dağıtıma on altı Şubat'ta çıkılacağı ve setin yüz yetmiş Amerikan doları olduğu yazmıyordu. Ben bir Harry Potter'cı olmasam da siz Harry Potter'cıların ilgisini çekebilir düşüncesiyle <laughs> yerinden araştırmacı gazeteciliğimi burada konuşturaraktan gittim Lego Store'un sayfasından durumu inceledim. Eğer on altı Şubat'tan sonra elime gelmesi okey diyorsanız, yüz yetmiş Amerikan dolarını tamam diyorsanız nereye alıyorsunuz hala? Bizde gümrük mevzusu yok mu? Gelecek mi bakayım elinize? Elinize gelirse eyvallah. Gidin yerinden alın. O ayrı, ya da bizim Lego dükkanlarına gelecek. Bizim Lego dükkanlarına gelirse de yüz yetmiş Amerikan dolarından bekleyin alırsınız. Neyse, bir sonraki haberime geçiyorum ben. dört. Forbes ki bildiğiniz gibi prestijli iş dünyası dergilerinden biridir. Forbes'un incelemesine göre iki bin yirmi beş yılında altın iki bin altı yüz dolardan dört bin üç yüz doların üstüne çıkarak yüzde altmış beş değer kazandı. Hani bu rakam için Forbes'un incelemesine gerek yoktu. Bunu Ocak ayı iki bin yirmi beş altın fiyatına ve Aralık ayı iki bin yirmi beş altın fiyatına bakan biri çözebilir. Bundan sonrası önemli haberin. Altın madenciliği hisselerinin getirisinin bundan daha da yüksek olduğu söylendi. Bakın bu biraz daha araştırma isteyen, biraz daha teknik bir bilgi. Zurna'nın esas zart dediği yer ise uzmanlar bu ralliye katılmanın hala mümkün olduğunu ve altından hala kazanmanın mümkün olduğunu dile getiriyorlar. Vallahi yatırım tavsiyesi değildir. Sizin altının yükselişiyle ilgili düşüncelerinizi yoruma sabırsızlıkla bekliyorum. Ve geldik günün sonuna. Ne kadar güzel bir haber bülteni değil mi? on dakikanın altında taze taze temiz temiz bitiyor. Hiç kafa şişirmiyor. Tamam, bu akşam biraz geyik modum yüksekti ama eğlendim de bu halimden. Siz de eğlendiyseniz bundan sonra haberleri böyle sunmaya devam edebilirim. Şu son haberi de bir okuyayım. Onları yorumlarda konuşuruz. Bu arada bu son haberde belli bir kar şeklinden bahsedeceğim. Gözünde canlandıramayan arkadaşlar varsa bugünkü videonun kapağına baksınlar. Oraya hani hep haberlerden biriyle ilgili bir tane görsel paylaştığım yere bu sefer bu haberde geçen karın şeklini koydum. Sabah saatlerinde tarlalarda beliren, ortası kusursuz şekilde boş olan dev kar silindirleri tartışma konusu oldu. Önce Amerika Birleşik Devletleri'nde, ardından İngiltere ve Avrupa'nın yüksek platolarında görülmeye başlandığı iddia edilen şekillerin yapay zeka çizimi mi yoksa gerçek bir doğa mucizesi mi olduğu tartışılıyor.
Konunun uzmanlarına göre, ne güzel her konunun bir uzmanı var. Goldilocks senaryosu adı alan şartların gerçekleşmesi halinde, ki bu Goldilocks senaryosu denilen şey dört tane birbirinden teknik, hani kimya ve fizikle ilgili mevzularda kafanızı şişirmek adına ben onları yazmadım. Merak eden Goldilocks senaryosu diye aratsın. Ama Goldilocks senaryosunun yanına kar küreleri diye yazmayı unutmayın. Çünkü bambaşka yerlere gidebiliyor sonra Goldilocks mevzusu. Arif'in golünü ararken kaybolanlar gibi sizin de kaybolmanızı istemem. Her neyse. Goldilocks senaryosu adı alan şartların gerçekleşmesi halinde ortaya çıkan bu durumu meteorologlar meteoroloji antika kadar nadir yaşanan bir durum olarak tanımladılar. Hani antikanın yüz yıllık eşyaları verilen bir isim olduğunu düşünürsek demek ki böyle bir şey yaşanacaksa bundan yüz yıl sonra yaşanacak. Enteresan bir durum. Doğru. Söz konusu bu kar ruloları çok hassas oldukları için ufak bir sıcaklık artışı, ki bu kısmı ben anlamadım. Sıcaklık sonuçta sabahtan akşama, akşamdan sabaha değişiyordur diye tahmin ediyorum. İçinizde konunun uzmanı olan varsa yorumlara yazsın lütfen. Söz konusu bu kar ruloları çok hassas oldukları için ufak bir sıcaklık artışı veya dokunuş ile yıkılabiliyorlarmış. Bu nedenle de bu manzara ile karşılaşan insanlara rulolara dokunmadan sadece fotoğraflamaları tavsiye ediliyormuş. Arkadaş ben Beşiktaş'ın ortasındayım. İki haftadır pazartesi günleri kar yağacak diyorsunuz. Pencereden hanım çocuk hep birlikte ma ile bakıyoruz. Zerre kadar kar yağmıyor. Yağarsa da sulu kar yağıyor. Hava mı atıyorsunuz siz şimdi kar rulolarıyla? Bir de bak bak o da hani coğrafya kaderdir derler ya. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa'nın yüksek platformları. Arkadaş bir de bu kar rulolarını görmeye vize istersiniz siz şimdi. Ha, zaten istiyorsunuz, o ayrı. Neyse, vize ile ilgili haberi de dün akşam vermiştik. Ah, neyse. Bugünlük benden bu kadar. Yarın alacağınız haberler bugün aldığınız haberlerden çok daha güzel olsun inşallah. Herkese hayalindeki basketbolcuyla teke tek maç yapabileceği harika günler diliyorum.